Speakatoo, yalnızca birkaç adımda yüzde yüz insan sesi veren seslendirmeler üreten web tabanlı bir yapay zeka aracıdır. Gelin bu aracın nasıl çalıştırılacağını açıklayacak bir tur atalım. Öncelikle yüz otuzdan fazla dilin yer aldığı listeden içeriğiniz için bir dil seçin. Ayrıca açılır menüden Türkçe dilini de seçebilirsiniz. Şimdi başlamak için bir motor seçin, daha fazlasını öğrenmek için araç ipuçlarına tıklayabilirsiniz. Sesinize herhangi bir özel efekt veya duygu eklemek istiyorsanız, isteğe bağlı olarak S S M L özelliğini destekleyen bir ses seçmek için S S M L renk koduna bakın. Sesler arasında geçiş yapmak için erkek ve kadın filtresini uygulayabilirsiniz. Ses örneğini duymak için önizleme düğmelerinden herhangi birine tıklayın. Ayrıca sesi de ayarlayabilirsiniz. Ses kontrolünden ses perdesini ve ses seviyesini derecelendirin ve gelişmiş bir efekt uygulayın. Lütfen bu seçimden sonra aynı anda yalnızca tek bir kontrolün uygulanabileceğini unutmayın. Metin içeriğinizi gösterildiği gibi yazın veya yapıştırın. Şimdi M P üç, M P dört veya wav gibi gerekli dosya formatını seçin. Son olarak, dosyaya sentezle seçeneğine tıklayın ve dosyanın başarıyla oluşturulduğu ve ön izleme ve indirme için hazır hale geldiği birkaç saniye bekleyin.